Bak görelim bayraklar. Hep birlikte.
Adımları sayar. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Böylesi bir hizmet için ne kadar teşekkür etsek kesinlikle çok az. Başkanım, tabii ki alışık değiliz böyle hizmetlere. İnşallah alışacağız sayenizde. Böylesi güzel konserlerle, daha güzel hizmetlerle inancımız gerçekten tam size. Çok çok teşekkür ediyoruz. Devam ediyor muyuz?
Yıldızların altında, mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalda, yıldızların altında. Zıpla! Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak, yıldızların altında. Şimdi.
Hepinize iyi akşamlar diyorum. Bayramınız, bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Evet, bugün gerçekten hepimiz için çok özel bir gün. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bugün Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde Anadolu'da bu vatanın evlatları emperyalizme karşı ülkemizi sömürmeye, parçalamaya gelenlere karşı büyük bir zaferi kazandığımız günün adıdır otuz Ağustos. Cumhuriyete, ülkemizin bağımsızlığına giden bu önemli adımı atan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizler Anadolu'da, Adıyaman'da ve Türkiye'nin her tarafında Gazi Mustafa Kemal'in açtığı yolda gösterdiği hedefe, yani muasır medeniyet hedefine ulaşıncaya kadar hep beraber ülkemiz için, insanlarımız için, memleketimiz için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra Adıyaman'da otuz Ağustos'ları da, yirmi dokuz Ekim'leri de, yirmi üç Nisan'ları da, yani milli bayramlarımızı, bayramlarımızın ruhuna uygun bir şekilde çok daha büyük etkinliklerle kutlayacağız. Sizlerle beraber olacağız.